Aynısı mı geldi?
Bomba bölgelerini koru.
Oo, favela birincisi gelmiş.
Şey, adam favori birincisi, haberiniz olsun, ona göre oynayın ama. Ben de aslına bakacağım.
Haydi bakalım.
PS.
Headshot atladı.
İki mavi bomba geldi.
7-2 bomba. Kanka bombalardan koşamadım.
Griye bomba verdim.
Gri var, gri var.
Gri yedi. İki tane yedi benden.
Bakayım geldi. Alt var mı?
Ronaldo koştu.
Ronaldo Turgut'a koştu. Sarı öldü.
Öldü.
Short olabilir ya. Aa yok da
Short dedim.
Vamos sarı.
Bir tane daha Ronaldo.
biri açılmış.
Short.
O ne?
Uy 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 uy.
<laughs>
Nerede adam?
Alt atladı.
Amer abi.
Amer.
Amer'e çıkıyor.
Soldan da ses aldım ha. Siz aldınız mı?
Yok ora ve side son abi.
Bomba kuruldu.
Side son.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Aldın eli.
Abi over dener.
25 saniye.
No time.
Sen...
Aa,
Helal be.
Bomba nerede amına koyayım?
Abi bravo da beni bir vurdu. Böyle vuruş yok ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
seni değil, hepimize değişik vuruşlar geldi.
Beyler listen. Bomba ölenler nerede öldüklerini söylesin. Ben iki mavi de öldüm.
Bomba bölgelerini koru.
İki mavi arası koşmayın.
Tekli bomba atacağım A'da.
Abi headshot'a doğru atsana.
Sonra short gecikmeli geleceğim o
Koşmayın. Tamam.
İki mavi koşma.
zaman.
BMR sağdan.
Kutunun sonuna geçemez miyim ya?
Bilmem. Dene.
Deneyeyim. Deneme yanılma. Asma dikkat. Asmayı almayacağım.
Asma bende.
Girmedi ha. Alt koşuyor lan.
Girmedi, girmedi, girmedi.
Vurdum onu.
Asma kendi base var.
Asmayı aldım.
50 tane bomba yedim.
Onur abi nerede öldüğüme bakar mısın be?
Kapı sokmasanız da bomba attım maviye.
Sokmadım.
Kanka griye bomba falan biliyorlarsa dikkat et. Durma orada, bunlar iyi.
Bir tane kendi tentesinde var kanka adam.
Kendi mavisi de var.
Soruyor sen side tarafı kal, ben short tarafına geç. Sen mi geçiyorsun müdür? Okey geç.
Pardon abi ben kaçtım.
Hala kendi mavisi var.
Geç geç, problem yok.
Hala var.
Tente kalabalık bu arada mavisi.
Tente atlamış olabilir ha.
Evet.
Erenlerden bir tanesi.
Alt var. Kapı çıktı. Alt var.
Alt bakıyor. Ronaldo.
Kapı 3 öldü.
Öldü.
Öyle
Zula kazandı.
Bravo beyler.
Bravo abi.
Kapı tekli bomba
Bomba
Short
çıkacağım yine.
bölgelerini koru.
koştum ben.
Bu geç geldim yanına.
Merdiven zıplayana cross koyuyor adam. Onu da bu arada çok zıplamanı tavsiye etmem.
İki mavi geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor kanka.
Kapı girdi.
Gri.
HS'de.
Attım bomba griye doğru.
Gri öldü.
Alt koşuyor, alt koşan vurdu beni. Amer koşuyor.
Kapı bir daha var. Side'da çok bomba yedim ya.
Abi alt var.
Amer de vardı.
Amer var duyuyorum ben hani.
Amer çıkıyor hala.
Tamam kend...
Bravo.
Kapı girdi, kapı girdi last. Headshot.
Geç hatta.
Geliyorum yanındayım.
Seni bilmiyor.
Turgut çık.
Bekle, seni bilmiyor.
Sare geçti bak.
Sakin sakin geç sen.
Kapı da oğlum.
Sakin. Beni bilmiyor.
Helal oğlum.
Helal.
Zula kazandı.
Ben seni bekleyecektim biliyor musun Mer'de?
A'da yine tekli bombayla çıkıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'de AP'yim.
Direkt
B'de AP'yim de şu alttan bakanlar adamlar asmaya bomba atıyor. Dikkat edin bir.
asmayı geç de şey. Adam direkt Ronaldo şey koşuyor ya.
Onu öldüreyim Alperen gelsin.
Öldü bir.
Alttan Amer'e.
Nice shot oğlum.
Kapı bomba gelir, çıktım geri.
Yedim mi? Hazır. Asma 2 bomba geldi. Asma geri.
<clears throat> Bakıyorum Alperen.
Alta bak Torgot.
Yanlış smoke attım.
Açım yok.
Bakıyorum da büyük mermi smoke var.
Dikkat edin.
Asma bomba attım.
Kanka alta bak.
Kanka.
Tamam.
Şey.
Altı aldım abi. Site durmayın.
Kanka kapıda çok smoke var. Short yürüyebilir.
Alperen gel geri destekleyeyim ben sana.
Tamam.
O neydi ya?
Ha, oradan bir shoulder at vurayım o zaman bekle.
Mavi 2 var bu arada. Bomba atarsanız ölür by the way. Varsa.
Bomba yok bizde.
Şura var.
Alt yürür, alt var.
Alt çok.
Kapı girdi headshot. Tek attı.
Tamam ben off angle'ım.
Abi kapı yakın niye durmuyoruz?
Gri olabilir.
Eğer kendi base'e gideceğim. Biraz dayansanıza.
Ölü.
Helal abi. Helal.
Ölü.
O da kapı, o da kapı.
Kapı var.
Helal.
Bravo.
Zula kazandı.
Turgut seni duymadım, kusura bakma orada.
Kanka çok smoke var diye ben uzaklaştım ya.
Yok abi. Seslendim ben 2-3 kere de.
Bomba bölgelerini
Yok. Sesin bir
Ben yine A'da
koru.
tık şey kaldı.
tekli bomba veriyorum.
Ben yine AP'yim B'de.
Tamam geldim ben sniper.
Yani beyler bakın B'de çok gerideyim ben.
Ha.
Hızlı koşarsa bir şey yapamam, ona biraz ayakta kalın.
Tamam siz asmayı alın. Ben short'a vuruyorum.
Sen Leo o zaman şeyde asmada kal o zaman.
Ben aldım abi.
Girdi öldü.
Kapı girdi. Nice shot oğlum. Alt var.
Alt nerede?
Smoke geldi.
Uzaklaştı uzaklaştı.
B bomba geldi.
Kapı girdi, kapı girdi headshot.
Ölü.
Kapı içi var, kapı içi var.
Kapıya smoke verdim. Bir daha girdi.
Ölü.
Alt öldü.
Aa, mavideydi bu.
Abi yürümek solda short tarafı kal. Ha okey tamam.
Mavi bombanızı attım.
Adam hayır, asma girdi, asma girdi.
Bizim base, okey.
Evet. Helal.
Helal.
Bravo.
Emin olamadım.
Zula kazandı.
Adamı gördüm, emin olamadım.
Devam B'deyim.
Kapı yine tekli bomba atıyorum. Hep
Bomba
Medir short koşsana.
burada spam oldum lan.
bölgelerini koru.
Koşayım kanka.
Koş sen.
Turgut AP misin?
Aynen.
Adam her el radyo koşuyor alt oynayan.
Ne yapacağım?
Büyük mer tarafı oynuyor ya.
Asma mı alayım? Aldım ben. Git sen.
Her elde ona öldüm ben ya.
Git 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 git. Git bombasını attım.
Kapı bomba atacağım beyler.
Girdi.
Attım bomba kapıya, dayanın.
Haydi iki bomba geldi, öldüm.
Gri öldü.
Geldim abi bekle.
Asma yok.
Kapıya da headshot
HS HS.
Kanka iki kapı. Nice güzel bomba. Biri daha çok low'dur.
Alt yok.
Helal midir?
Helal abi.
Helal oğlum lan.
Helal oğlum Bedir. Bravo oğlum. B'deyim.
Bilmiyorum.
B'ye yakın
Oha.
Bomba
koşuyorum ben.
Ben
bölgelerini koru.
Turgot gittiniz.
Tamam. Sakat değil, Ronaldo geçiyorum.
Leo koşarken iki mavi arasına dikkat et.
Ben uzak koşacağım o zaman.
Onur abi. Ben de asma ben de abi.
Yok yok, koşacağım, ben de koşacağım.
Girmedi kanka. Kapı Ronaldo keser, dikkat et.
Girmedi. Alt var, alt var.
Alt var.
Alt var. Öldü alt.
Helal.
Bomba ne oğlum amına?
Kanka kapı bir koru koru kapı.
Asma canı bir koşmadı. Koştu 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 gibi yaptı.
Mavi bomba attım.
Asma koştu gibi yaptı. Dikkat edin.
Mavi bir bomba yedi, bir bomba yedi. Altı alırım ben.
Ay asma girdi. Muhammed abi sol. Muhammed abi sol.
Tamam.
B git Onur abi, B git Onur abi, B git.
Çamaşır içeride. Öldü bir tane daha, bir tane daha by the way.
Vurdum onu.
Geldim.
Kapıyı görmüyorum ha. Ama göreceğim şimdi bekle.
Tamam. Ben smoke'unu atacağım.
O da öldü.
Beyler.
O da orada herhalde.
Helal.
O da öldü.
Helal.
Zula kazandı.
Lalle ulan son kill izletemedim.
Devam devam.
Güzel kol Rudi.
Kehla.
Eyvallah abi.
Short koştum ben.
A kapı yakınım.
Bomba
A'ya ben gideyim Rudi, sen
Ahmet abi
bölgelerini koru.
B'ye git.
git git git.
Kaç büyük ihtimal. Daha iyi, daha iyi. Boş ver.
Ya bu beyler beyler atsana bombanı. At.
Kapı çıkmadı.
Atamamış olabilirim. 67.
7. B de 7. B rush 7.
Tamam. Tamam bakıyorum Alperen, bakıyorum sendeyim.
Alt boş. Alt 1 var. Alt 1 var.
Alperen adam geldi.
Piklemedim.
Nasıl geldi?
Kanka Ronaldo'ya tekli attılar.
Tamam abi, problem yok.
Ve adam oğlum korkmuş.
Kapıya smoke düştü.
Lan nerede benim?
Bomba veriyorum kapı içine.
Alperen bıraktım.
Kapı içi yemedi.
Tamam.
Bıraktım kapıyı yakın alacağım.
Headshot falan girirse söyle, bomba bekletiyorum. Alt baksana abi.
Kanka haber yap, haber yok, çok smoke var.
Tamam sakin, kapıyı alacağım.
Altta smoke.
Tamam, alt bak abi sadece.
Yok.
Smoke bir bitsin. Kapı sol. Girecekler kapıya. Abi.
Kanka smoke vereceğim içine. Alt varmış.
Oo.
6-2 var en az beyler.
Vurdum.
A 2 2 birini vurdu, geri kaçıyor.
Bir tane daha var.
Bir de kapı girdi gri.
Kapı girdi.
Vuramadım gri.
Geldim Turgut.
Kapı giriyor, hepsi giriyor.
Alt da var şurada.
Açıldı. Öldü bir. Gri var
Short.
Gri var.
kanka.
Alt var gibi dikkat et. Adam atmak açıldı.
B'ye girdi.
Ya şaka mısın sen?
Onun namı.
NT moruk.
Sen ya.
Gladio kazandı.
Ulan AP alsam yapardık da.
Gideceğim.
Sorry.
Sorun yok, yapacak bir şey yok. A'da tekli bomba atacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Alperen short koşsana.
Taarruz musun abi?
Evet.
Boşluk güzel.
Tamam AP arkana geldim.
Sonra basma, dikkat et.
Tamam.
Tekli atıyoruz ya, hızlı girmediler şimdiye kadar.
Sen yakın mı alacaksın? Aynen ben de.
Tamam bir cross koyayım bakalım. Girmedi. Çıktım bir geri. Bomba gelir diye. Ronaldo çok bomba geldi.
Hepsi Ronaldo atıyor aynen.
Maviye.
Alt koşuyor. Alt koşuyor. Geri kaçtı alt.
Short smoke geldi.
Önümde smoke var.
Çıktım geri adam.
Off angle'ım. A'ya bakamıyorum.
Bombanı attım.
Tamam, kapı
Girmedi abi.
Önüm smoke'lu girebilir.
çok smoklu. Kapı çok smoklu.
Mavi sabilir.
Bir destek atın short'tan.
Yanındayım abi, girmedi.
Short'tan destek atın gençler.
Smoke mu?
Oradan destek geldim bro.
Tamam bakıyor Onur abi orada herhalde. Pardon değilmiş.
Ölü bir.
Helal abi, yanındayım yanındayım.
Bana bir
Off angle kalın, alacağımızı aldık.
Yok içi.
Yakın mı?
Girdi girdi.
Yok girmiş.
Geldim Turgut'a.
Öldü bir. Çıktım geri.
Solun.
alta bakıyor. Alt var.
Turgut bende.
Asmayı saldım. Girdi girdi girdi.
Alt tek yemedi bir tane.
Fight.
Evet, Alper önüme.
Bir helal.
Öldü.
İki tane
6-2.
6-2.
beyler. Alt 2 biri tek yemedi.
6-2.
Kesin info.
Bir canım var, pik atacağım.
Siz de bir cansınız lan.
Tamam, onu bizim adam can az.
Abi sen del B'ye kilitledim ben.
Göstermiyorlar ha.
Tamam tamam.
Lan tek yemedi.
Timing yemezsem sarıya atacağım kendim. Attım.
Alperen B'de off angle kal. Bizim adam sarı da.
Kanka Bed of Angle 1 EP'de kalamam. Bir tane vurup öleceğim.
Muhammed abi de 25 can.
Yani o yüzden dedim. Kapı giriyor.
Pardon kanka, bir demek geçecek.
Kapı girdiler. Kapı girdi.
Gri
Tamam ben bıraktım.
Girdi.
geçti.
Sıktın mı? Sıktın mı sen?
Evet bir tane attım.
Ah be!
Aa.
Lan nasıl HS değil ya.
Anla ki abi. İyi döndü. Tek yemeyen var. 66 can biri vardı.
Solumdaki bana tek atmazsa vuracağım adamı.
Yeşil
Yeşil adam
Ha yeşil.
gördün. Yeşil yeşil.
yeşil yeşil yeşil.
Yeşil site.
Bomba kuruldu.
Hav ya.
NT moruk.
Oğlum nasıl o headshot
Gladio kazandı.
Neyse 7-2 beyler.
değil ona ya?
Yapacak bir şey yok, devam.
Güzel.
Anla iki round verdik de olur. Nazar boncuğu amına.
Alt koştum.
Ereğin öne
Bombayı kur ve
Kanka
atmaması gereken sana atıyor ya.
patlat.
istiyorsan alt koş hızlı, Medir götünde.
Tamam yaptım.
Tamam Medir taarruz ama hiç sıkıntı yok. Medir gel.
Tamam Medir sen de git alta.
Tamam.
Bomba versenize, biz de iyi bomba verelim.
Side attım.
Side'e attım bir tane bomba, geldim altı olarak. Side 7.
Fakat gitti, bir şey olmaz.
Bedir Amer.
Attım attım attım.
Okey okey, sıkıntı yok abi.
Geldim.
Bombayı öldü.
Side çektim son anda lan.
Öldü. Asma atlamış adam. Asma atlamış. Direkte adam, alt direkte. Alt direkt Amer güzel. Amer dikkat edin.
Çok güzel. Biraz slowlayabilirsiniz.
Amer dikkat edin. Amer
Amer geldi.
Amer geldi.
çıktı.
Geldi.
Yok, smoke'tan hiçbir şey çözemedim ki.
Gladio kazandı.
Bak oyunun sesini biraz kısın. Beni duymuyorsunuz. Onur abi sen galiba ya da ikinizden biri.
Ben de en kısıkta şu an.
Kanka alt atladı, alt alt.
Aşağı atlamış.
Mavi.
İkinci mavi arkası iyi yedi benden.
Çıkma.
O BMR bir can.
Sider'ı.
Side öldü. Başka side yok galiba.
Tamam. Bir güvenelim infoya.
Ahmet kapıya yaklaş.
Kanka yaklaşayım da.
Abi solda ha, helal.
Biz çıktık bu arada A'dan.
Beyler short var. Diğeri de kendi mavisinde.
Short dikkat. Short yakın galiba.
Short ikinci kutuda. Diğeri de kendi mavisinde.
Short ölü.
Kendi mavisi.
İki mavi arası. Birinci mavi.
Birinci mavi kurdum. Kurdum sakin.
Kanka süreyi de güzel yiyelim bak.
Bomba kuruldu.
Abi smoke atacak herhalde, vurursun.
Açılırsa bir kanka.
Koyuyorum.
Her şey Onur abi diyor. Helal.
Helal abi.
Helal Onur
Helal, bravo.
Zula kazandı.
abi.
Bravo Onur abi, 4 skor ya. Helal olsun.
Yaşlı kurt.
Kritik round.
Bombayı kur ve patlat.
Denedim abi arkandan senin. Beyler bir kişi alt gitsin. Şu şeyi, sniper var mısın Muhammed abi?
Var.
Koş alt koş.
Atlayanı vuracağım, okey okey.
Atlayanı vur.
O zaman bir bomba desteği lazım Rudy'ye de Medir'den.
Ben attı.
Ben attım Ronaldo'ya.
Kapı 2 kesiyor.
Alt atladı.
Ronaldo yedi, Ronaldo yedi.
Alt atladı. Side 2.
İki mavi arası yedi.
Biri Ronaldo'da.
Fight var mı?
6 vurdum.
Aa Ronaldo gelmiş. Ronaldo geri girdi sandım.
Yok kanka 3 çıktılar kapıya.
Ha ha ha.
Okey okey. He.
İkinci mavide.
Kapı yakın geldi herhalde.
Helal abi.
Yapacak bir şey yok abi.
Vay amına.
Orada öleceğiz artık. Bu takım için can vereceğiz.
Ya öl. Eyvallah eyvallah. Beni niye öne atıyorum biraderim, yakın var mı?
Bombayı kur ve patlat.
Onur abi gel sen de biz B gel bir B koşalım Onur abi.
Turgut saldım.
Gel bak
Abi B
Tamam.
koş.
koşun. B koşun.
Ben alt tutuyorum yine.
Smoke'unuzu attım. Kapı bombası atacağım.
Alperen geç kapı girsene.
Arkanızdan keseceğim sonra.
Tamam tamam. İki mavi bomba attım.
Onur abi bir yere bomba at abi sağa veya sola.
7.
Gel abi Onur abi koş abi korkma gel abi koş abi.
Alt var, vuramadım beyler.
Kanka bütün bombalarını buraya
Sol mu?
Alt nerede?
Sol mu?
kullandılar.
Sol mu? Öldü.
Aynen.
Neydi altı burada herhalde ya.
Kanka misledim ya, my fault. Nice shot oğlum.
O ne oğlum?
Tente'de duruyor olabilir hala, dikkat et.
Forgot A tek kanka. Amer çıktı bir tane. Helal sana.
Enti moruk.
Gladio kazandı.
Var mı planımız?
Bence bir şey kalalım da kill toplamaya
Bir bakayım.
Slowlayabiliriz abi.
bekleyelim.
Ya şu
Bombayı kur ve patlat.
Bak.
Bombayı alır.
alta iki kişi mi gitsek lan beyler?
Bomba bekle.
Direkt bir skor.
Bomba
Nereye abi?
Olabilir.
bekle.
Alt al.
Geleyim.
Asma atlamasa. Alperen kanka alttayım.
Alt biri net atlıyor tente ya.
Gel gel.
Tamam sekin
Ben hızlı
Asma aldım tamam.
al.
yakalayacağım onu.
Asma aldım.
O ne?
Altı tek yemedi.
Asma smoke geldi. Atlar. Asma
Öldü.
Tamam bakıyorum atlayamaz.
smoke geldi.
Bakıyorum, bakıyorum ben de.
Kanka kapı bir can.
Ölme abi, ölme, kal.
Freeze'leyelim biraz. Freeze'leyelim.
Bomba var.
Sakin ol, alacağız.
Moğolan var mı?
Var.
Var.
Var
Bombam da var.
Tamam Alperen atmasın onu.
var, sakin ol, smoke var.
Tamam short atıyorum.
Gideceğim size.
Bekle beyler. B patlamaya hazır olun. Onur abi sen.
Ben nasıl patladı? Ben alttayım.
B patlayacağız.
Tamam B koşacağız. Alt koşacağız.
Gel B'ye koşacağız.
Tamam
Ben buradan ölürüm.
Attım Turgut.
At at, ben attıydım oğlum, at.
alt sizi vuramaz tamam.
Gel. Sağ aldım, gel.
Oğlum taarruz lazım bize ha.
Onur abi girdi. Geldim Onur abi gel.
Kanka gri yakınmış biri.
Abi B'ye koşacağız.
Ben bilerek bekleyeyim dedim. 5 canım zaten.
O var mı?
Sağ bakıyorum. Solu vurun, solu vurun.
Alt öldü.
Altı hala al, geldim.
Yani.
Kanka Volki burada. Volki öldü.
Tamam. Helal adamsınız siz.
Helal, kur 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 kur.
Vurdum.
As başı atladı. Ay şey tentaş atladı. BMR çıkıyor şu an.
Canım 5.
Dur.
BMR çıktı.
Öldü.
Helal.
Helal oğlum.
<clears throat> Atlayacağım biliyorum yine vuramam.
Rudi vuruşu yakaladım mı orada?
Abi nice shot, nice shot, nice shot.
Helal abi, helal, eline sağlık.
Bombayı
Ben girerim.
Ne yapacaksın Rudy?
patlat.
Ben girerim.
Medir giriyor.
Oğlum bir tık uzağız. Arkamız hızlı bağlamasın bak ha.
Ben sniper'ım bu arada.
Muhammed abi arkama sen gel gir abi.
Arkanda değilim. Tamam biraz.
Kapı bombası atacağım.
Alt indim direkt koşacağım.
Kanka tente atlıyor, gel vuralım.
Helal oğlum,
Helal midir?
Beyler Ronaldo öldü bir tane.
kapı bomba attım.
Ronaldo var, Ronaldo var. Ronaldo var, short vurdu.
Geldim geldim.
Short yakın iki tane koşuyor. BMR indi bir tane.
Tamam, çıktım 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 çıktım.
Ben mi koşsak ya?
B vuruyor.
B yaptık mı?
BMR de bu. Helal.
B öldü.
Helal. BMR var Volki. Helal BMR son taraf. BMR.
3'e 1'iz beyler ama canım yok. Dikkat abi, girme hemen. Giriyoruz mu?
Abi bekle abi, bekle. Bekle.
Sakin.
Smoke gitsin bir, dur.
Çok ses verdik bu arada.
Sen bekle Muhammed abi, bekle.
Kanka canım yok bu arada.
Bravo.
Nice!
Budur.
Bravo be!
Helal beyler.
Güzel oyun.
Harika beyler, bravo.